Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir korku şaka videosu yapacağız.
Evet.
Dur. Ee, Batuhan'ın kanalı burası ama bugün videoyu ben çekeceğim. Yanımda Belinay var. Tanımıyorsunuz. Kuzenimiz o da. Batuhan'ın ikimizin de kuzeni anne tarafından. Neyse bunları geçelim. Bugün sesi geliyor şu an. <laughs> Oyun oynuyor galiba. Ee, şu anda e, biz ona korku video, korku şaka videosu çekiyoruz. Ona çok korkunç bir şaka yapacağız. Çok korkacağı bir şaka. Arkadaşlar bizim onun durduğu odanın kapısı çok kötü gıcır diyor. Çok korkunç bir şekilde. Ve biz ona bakkala gidiyormuş gibi yapacağız. Ve e, biz e, böyle ve biz ona e, e, bakkala gidiyormuş gibi yapacağız. Görünüyor. E, bakkala gidiyormuş gibi diyeceğiz. Bakkala gidiyoruz. Geleceğiz bir yarım saate falan diyeceğiz.
Ben desem?
E, beraber diyeceğiz. E, sonra saklan kapıyı kapatıyormuş gibi yapacağız ve e, onun bakkala gittiğimizi sanacak. Evde de başka kimse yok. Bizden başka sanacak. E, biz bakkala gidiyormuş gibi yapacağız işte. Sonra saklanıp o kapıyı gıcırdatacağız. Çok alt, altına edecek yani. E, sonra
Bir yoğurt alırsın da hem ondan da alırsın gel.
anne hayır. Ha? Dur. Ve şey e, nerede kalmıştık? E, elime bir bıçak alacağım. Korkutacağım onu. Bu arada benim yüzümü çok kötü, korkunç bir şekilde yapabiliyorum ben. E, o da sürpriz olsun artık. Nasıl olacağı düzgündür. E, öyle işte. Elime oyuncak bir bıçak alacağım. Şimdi göstereyim bir dakika. Bu. Çok korkunç gözükmüyor. Pembe tatlı ama olsun. Bakın böyle yapacağım. Bir tane de çok Batuhan bu bebekten çok korkuyor. Bakın bundan çok korkuyor. O bunu bunun üstüne öleceksin yazıp onun önüne doğru atacağız. Çok kötü korkacak. Tut bunları. Batuhan bize çağırıp duruyor. Şu bıçağı da tutar mısın Belinay?
Tuttum.
Ee, işte.
Nasıl yazacağız bunun burasına?
Şimdi hazırlık. Şimdi e, bant, bantla.
Öleceksin.
Şimdi hazır her şeyi hazırlayıp geliyoruz. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Sessiz. Sessiz. Gösterme, dur. Batuhan şey biz bakkala gidiyoruz, okey? Yarım saate falan geliriz.
Olur.
Tamam hadi bay.
Bay.
Şimdi kapıyı kapatalım. Kapat. Kapatma sesini. Şimdi gel.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar ne oluyor? Ne oluyor?
Korkuyor şu an.
Kim yaptı bunu? Tövbe tövbe. Bir daha kapatayım bari. Ne oluyor lan? Ne oluyor? O ne? O ne kız? Lan bebek geldi lan. Ne oluyor? Ne oluyor ya?
Kağıtlara bak.
Ne kıldı? Ne yazıyor kağıtta?
Kağıtlara bak.
Neden? Örümcek. Kim yazdı bunu? Bir tane daha var, onu okuyayım mı? Şuna bakalım. Bu ne lan? Şin. Not bugün. Bebek sen mi yazdın lan bunu? Ne oluyor? Sana bana dik dik bakma. Tövbe tövbe. Ne oluyor ya?
Sessiz olalım.
Bir daha mı kapatacağım kapıyı? Daha kapatmadım ama. Kapatsam mı ya? İşte biraz korktum. Bakkallara gitti de Eylül. Korktum. Ne oluyor? Allah! Allah! Ah! O ne? Orada biri mi var? Ah!
I can see you from behind.
Sen kimsin? Sen kimsin?
You can hear me in your mind.
Sen kimsin? Sen kimsin? İmdat!
Rob zor. <laughs> Arkadaşlar şakamız başarılı oldu.
Şaka mı yaptınız?
Evet, bakkala gitmedik.
Bu sefer hangimiz alacağız?
Arkadaşlar <laughs> şakamız başarılı oldu.
Harbiden güzel mi? Şaka mı yaptınız ya?
Çok korktum.
Videoyu bitirdiniz mi?
Hayır.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyebilir miyim?
Bir saniye. Bir dakika.
Tamam koyalım. Dok
Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenin. <laughs>
Kanala abone olun.
Ve
Bildirimleri açın.
ve
Like atın, beğenin ve bildirimleri açmayı daha çok şey yapın. Güle güle.
Bir de beni göster.
ve ve düet yapın.
Bu da Eylül kuzenim o, görüyorsunuz.
Evet.
Evet. <laughs>
Hadi tamam.
Görüşürüz.